Evet. Süperiyor muydu bu?
Bağlarında e, sıraların yatmış, hasarlar meydana gelmiş.
Hasarlar oluştu.
E, bu hasarlar için e, gerekli yerlere te telefon ederek bildirdik.
Tamam.
Sağ olsun arkadaşlar dün akşam gelerek Kemaliye'mizdeki e, zararları karşıladılar. Yapılan ağaçların yatmasını,
Belediyeden ekipler geldi, ağaçlar devrildi. Onları hallettik.
ağaçları falan çözüldü.
Ancak bağlar, çiftçi mağdur durumda.
Evet, çiftçimizin.
Çiftçinin mağduriyetini çözecek formüller arıyoruz. Genellikle de süperiyorlar yüke bindiği için süperiyor bağlarda yatma öncelikli.
O var başkanım. Bir de e, genellikle kuzey güney olan bağlarda daha fazla hasar.
Ee, kuzey güney olanlarda.
Güney doğu batı olan kısımlarda da var ama
Rüzgar böyle mi vurdu?
evet başkanım, resmen böyle bir talan halinde.
Böyle vurdu. Tamam.
Yani çatıları falan uçma olan var.
Çatılarda da sorun var.
Çatılarda da sorun var.
Tamam. Ben on beş yirmi gün sonra hasat olacak bağlar.
Hasat olacak bağlarımızda maalesef.
Kemaliye bölgesindeyiz. Yine süperiyor bağları, süperiyor bağları on beş gün sonra hasada gelecek seviyedeydi.
Evet başkanım.
Tabii yüklü, yüklü olduğu için e, gelen güney-kuzey dikilen bağlarda rüzgar yönünün bu taraftan vurması sonucu bağlarımızı tamamen yatırmış. E, muhtemelen bugün saat beşte bir aksilik olmazsa Tarım Bakanımız geliyor. Ona da bu konuda bilgileri vereceğiz.
Evet başkanım.
Sayın Pakdemirli'ye bu konuyu ileteceğim fotoğraflarla, videolarla. Zaten bölgedeki bağların birçoğunu gezdik. Toygar bölgesinde var, Akaçilli'de var, Kemaliye bölgesindeki bağlarımız bu durumda.
Evet. Evet başkanım.
Ee, muhtemelen bu bağların bu vaziyetteyken dahi on gün beslemelerinin yapılıp üzerindeki mahsul alındıktan sonra ayağa kaldırılması gerekiyor. Bazıları da aşı olan bağlar diplerinden kopmuş.
Ne kopmuş. Evet başkanım.
Ee, çiftçimizin hasarı büyük.
Çok büyük hasar var.
El emeği, göz nuru bir sene boyunca yüzüne baktığı bağları bu şekilde görmek isteyen çiftçimizi dahi bağa getiremedik, ben görmek istemiyorum diyor.
Evet.
Ciğerleri yanıyor çiftçilerimizin. İnşallah onların şu mahsullerini dahi suluğa çıkmaya kestirebilirsek bu seneyi bir nebze de olsa
Yarası
Bir yarası sarılmış olacak ki hiçbir şey bu emeğin karşılığını geri getiremez.
getiremez başkanım.
Getiremez. Allah yardımcıları olsun. Tüm çiftçilerimize, hasardan etkilenen çiftçilerimize, bu dolu hasarı olsun, yağmur ve fırtınadan bağları yatan çiftçilerimize geçmiş olsun diliyorum.
Sağ olun. Sağ olun başkanım. Teşekkür ederiz.
Üç yıldır aynı benim damadım var. O da böyle yaptı çocuk. Erdiremiyorum baba diye üzülüyordu. Üzül komple yapmış.
Beton, beton değil demir olması lazım. Araya da demir, demir olması lazım.
Arada demir atılması lazım.